8 yıldır DMD hastalığıyla mücadele eden Ege için umut kampanyası başlatıldı. Ege'nin sağlığına kavuşabilmesi için Dubai'de tedavi olması gerekiyor ve yaklaşık 3 milyon dolara ihtiyacı var. Henüz kampanyası ise sadece %10'a ulaştı.
Ege'nin hastalığını 4,5 yaşında bir doktor muayenesinde, sıradan bir doktor muayenesinde fark ettik. O günden bugüne Ege ile yaşamamız bu şekilde devam etti. Ta ki 2 yıl evvel hastalığının tedavisi çıkana kadar. Artık tedavimiz var ve çok daha umutluyuz. İlk önce anlamlandırmak ve anlamak çok güç oldu. Yani psikolojik açıdan gerçekten. Yani böyle evimizde deprem oldu gibi hissettik. Eşim ve ben Ege uyuduktan sonra her gece, yani gerçekten hemen hemen her gece durumla ilgili okuduk, okuduk, araştırdık. Yani geceler hep böyle geçti. Ama eşim çalışıyordu. Ertesi gün kalktığında iş yerine, çocuğuna bunu hiç hissettirmeden, yani o gece ne kadar yorulduğunu ve ağladığını. Çünkü öğrendiğimiz şeyler zor şeylerdi hastalıkla ilgili. Dolayısıyla çok araştırmamız ve okumamız gerekti. O günlerde o şekilde geçti. FDA onaylı olan bu tedavi ancak Dubai'de ve Amerika'da yapılmakta. Bize de en yakın yer, yaşadığımız ülke itibariyle en yakın yer Dubai olduğu için Dubai'ye gitmeyi planladık. Dubai'den, hastaneden bize şöyle bir istekte bulundular. Öncelikle Ege'nin bu tedaviye uygun olup olmadığı bakılacaktı. Dolayısıyla Dubai'ye gitmek durumunda kaldık. Ege'nin kanları alındı. Onlar da sonucu bize 10 gün sonra söylediler ki işte bu bizim en mutlu olduğumuz nokta ve yerdi. Ege tedaviye uygun bulundu. Çok umutlandık, çok mutlu olduk. Çünkü yıllardır bu işin tedavisi yok, bu yok, tedavisi yok. Çalışılabilen bir hastalık değil, çok nadir diye hayıflanıp üzülüyorduk. Ama şimdi gerçekten yani bir umut var ve biz bu umudu yakalamak için yürüyoruz. Yolculuğumuz çok uzun çünkü miktar çok yüksek.
Resimlerimi tişörte çevirerek kendime katkıda bulunuyorum. Tabii ki.
Yürümek, yürümek var. Ondan sonra eğer ben yürüyebilseydim bisiklet sürmek isterdim.
Çocuklar olmak.
Arkadaşlarımın olduğu bir okula gitmek isterdim. Onlarla hep teneffüse çıkmak isterdim. En kısa sürede Dubai'ye gidip iyileşmek istiyorum. Bana yardım eden herkese çok teşekkür ediyorum.
Ne çiziyorsun oğlum?
Kale gibi bir şey çiziyorum anne.
Kim var o kalenin içinde?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Bu ne? Bu bal mı?
Evet bak.